Bizim soracak, soracaklarımıza cevap vermenizi isteyeceğiz sizden.
Tabii memnuniyetle.
Sizi biz teşekkür ederiz. Sizi biz daha çok bir arabesk sanatçısı olarak tanıyoruz, icracısı olarak tanıyoruz. Sizden öğrenelim. Arabesk musiki hakkında ne düşünüyorsunuz?
Benim duyarak, severek okuduğum bir müzik türü. Ben de severek okuyorum, duyarak okuyorum.
Bu niçin sevdiğinizi sorsak acaba bunun cevabını almak kolay olur mu?
Vallahi yaşadığım acılar, problemlerim, kişisel problemlerim falan sebep herhalde tahminim.
Bergen'in hayatını anlatmak oldukça zor. Bu etkileyici, sürükleyici, acılarla dolu ve bugüne ışık tutan Bergen'in hayatını anlatmaya çalıştık. Boyacı ustası babası ve ebe annenin çocuğu olan Belgin Sarılmışer'in müzik yeteneği ilkokulda keşfediliyor ve konservatuvara başlıyor. Ancak parasızlık sebebiyle okula devam edemiyor. Bergen hayatı ilk kez bu zorluklarla tanımaya başlıyor. Bergen arkadaş çevresince sevilen, ilgi gören erkeklerin peşinde koştuğu bir kadın. Bir gece eğlenmeye gittiği gece kulübünde arkadaşlarının ısrarıyla sahnede buluyor kendini. Sesi çok beğeniliyor. Teklif geliyor. Orada düzenli olarak çalışmaya başlıyor. İşte Bergen şarkıları ilk o zaman duyulmaya başlanıyor. Ardından hayatını geri dönüşü olmayan bir şekilde değiştirecek Adana Kuyubaşı Gazinosu'nda çalışmaya başlıyor. Kuyubaşı Gazinosu'nda sahneye çıkarken onu her gün dinlemeye gelen bir adam var. Halisserbest. Halisserbest her sahnesinde en ön masada her gün ona çiçekler yolluyor, hediyeler gönderiyor. Ancak Bergen'in ilgisini çekmeyi başaramıyor. Gazino dünyası mafyaların, para babalarının, kirli adamların elinde dönen bir suç merkezi. Bergen'in çok sevildiğini, geleceğinin parlak olduğunu gören gazino sahibi ona oyun oynuyor. Önce Bergen'e yalan dolan borçlar çıkarılıyor. Hem taahhüt edilen araba elinden alınıyor hem de devasa bir borç yükünün ortasında kalıyor Bergen. Kadının gazinocularının malı olarak görüldüğü gazino dünyasında tek başına bir kadın olarak elinden bir şey gelmiyor. Ardından Bergen'in en büyük hayranı ve belalısı olan Halisserbest sahneye çıkıyor. Sahte borcun sahte kahramanı oluyor Halis. Tek bir amacı var, Bergen'e sahip olmak. O dönemin kabadayılarından olan Halis, Bergen'i elde edemedikçe çıldırıyor ve büyük ihtimalle gazinocuyla da anlaşarak bu sahte borçları uyduruyorlar. Ardından bu sahte borçları Bergen'in adına ödeyerek onu kurtarıyor. Bir anda kahraman oluyor. Bergen de ondan etkileniyor böylece. Bu olayın ardından Bergen gönlünü Halis Serbest'e kaptırıyor. Kurtarıcı olarak gördüğü adamın belası olduğundan habersiz elbette. İkili nişanlanıyor ve Bergen Adana'ya yerleşiyor. Ancak Halisserbest bozuk ruhlu, kompleksli bir adam. Bergen'e sürekli fiziksel şiddet uyguluyor. Üstelik evli ve üç çocuklu olduğu da ortaya çıkıyor.
Bütün bunlardan sonra Bergen Ankara'ya dönüyor. Gözü dönmüş Halis Serbest, Bergen'i elde etmekten başka bir şey düşünmediğinden karısından boşanıyor. Ne yapıp edip Bergen'i ikna ediyor. İkili yeniden bir araya gelip evleniyor. Elbette huylu huyundan vazgeçmiyor. Fiziksel şiddet, kıskançlık krizleri, aşağılamalar devam ediyor. Halis Bergen'in sahneye çıkmasına karşı çıkıyor ve yeniden ayrılıyorlar. Korkunç olay bin dokuz yüz seksen iki. bin dokuz yüz seksen iki yılında o korkunç olay yaşanıyor. Halis Serbest'in Şakir isimli adamı İzmir'de sahne alan Bergen'in vücuduna kezzap dökerek saldırıda bulundu. Yüzünün ve vücudunun büyük bir kısmı yanan Bergen'in iki gözü de kör oluyor. Azmettiren Halis Serbest iki aylık firardan sonra yakalanıp tutuklanıyor. Aylar süren tedaviden sonra Bergen'in bir gözü kurtarılıyor. Yüzündeki yanık izleri mümkün olduğu kadar estetik operasyonlarla tedavi ediliyor. Yaşadığı olaylardan dolayı psikolojisi bozulan, kafası iyice allak bullak olan ve yalnız kalan Bergen, çaresizlikle Halis'i affediyor. Koca yürekli kadın Bergen, kezzap davasından vazgeçiyor. Arada bir ziyaretine bile gidiyor. on beş Ağustos sahneye çıktığı son gece. on dört yıl hüküm giyen Halis, indirimler ve aflar sonucu altı yıl içeride kalıp çıkıyor. İkili bir dargın bir barışık zamanlar geçirdikten sonra bin dokuz yüz seksen dokuzda boşanıyorlar ve Bergen hayatına yeni bir sayfa açıyor. Hayatı acılar ve sıkıntılar içinde geçen Bergen, ne yapsa da gözü dönmüş bir erkeğin sonunu getirmesine engel olamıyor. on beş Ağustos gecesi güzeller güzeli Bergen'in sahneye çıktığı son gece oluyor. on dört Ağustos'u on beş Ağustos'a bağlayan gece Anadolu turnesi kapsamında Kayseri'den Mersin'e gitmek için annesiyle birlikte yola çıktıklarında Halis Serbest'in kendilerini takip ettiğini fark ettiler. Polisi arayarak durumu bildiriyorlar. Tedbir alınabileceğini öğrenince yollarına devam ediyorlar. Tarsus Pozantı E beş Karayolu'nun Çamalan Yaylası mevkiinde Aspava lokantasında gece dört sularında Halis Serbest, Bergen ve annesinin karşısına çıkıyor. Serbest ile tartışan sanatçı, arabaya binmek üzereyken Halis Serbest'in silahından çıkan altı kurşunun hedefi oluyor. Kezzaplı saldırıdan sonra bir gece onu dinlemeye giden Sezen Aksu'nun masadakilere bu kadını kezzap bile çirkinleştirememiş diye bahsettiği acıların kadını Bergen, henüz otuz yaşındayken hayata gözlerini yumuyor. Halis Serbest Almanya'ya kaçıyor ancak Türkiye'ye getiriliyor ve yargılanıyor. Ama ne yargılanma, bir yıl üç ay ceza alıyor. yedi ayını yatıp çıkıyor. bin dokuz yüz doksan üçte yeniden evlenen ve şu an Adana'da yaşayan Halis Serbest'in dört çocuğu var. Serbest önce gazetelere pişman olduğunu söyleyen röportajlar veriyor. Bir süre sonra ise yaptığından hiçbir zaman pişmanlık duymadığını, Bergen'in bu yaşananları hak ettiğini açıkladı. Dinlediğiniz ünlü bir sanatçı olan Bergen'in hikayesi olsa da aslında Türkiye'de erkekler tarafından öldürülen tüm kadınların hikayesidir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayınız.